Videomuzu çekiyoruz arkadaşlar.
İlk videomuz değil bu. Dünyada ilk.
Sen bir şey söyleyeceğim. beş tane video çektik. Oğlum aynı anda bir de çektik.
Yani arkadaşlar bu arada bu Mobizen'in şey ayarlarına girmem lazım benim.
Kombi yaptık. Arkadaşlar size
Normalde üç saat falan durabiliyor. Ama mesela ben kankamla, best friendimle yani en yakın best friendimle, artık okullar bitti diye. Ee, onunla beraber biz üç saatlik bir tane video çekmiştik. Onunla ben kendi kanalıma sakladım. Ama arkadaşlar ben paylaşmayı düşünmüyorum. üç saat ne? Yani.
Arkadaşlar size söyleyemiyoruz. Çünkü bunun belli süreci var. Yani biz kapatın.
yirmi dakika. <laughs> Sadece yirmi dakika. Ya sağ sola savur işte. İstediğin bir yere koyma. Ha, çok tatlı.
Beldane.
Kardeş. Dur onları ben yerleştireceğim. Ay.
Benim işim karışamazsın.
Koy.
Bunu buraya yerleş.
Hayır oraya değil.
E, halas gel karış.
Önüne koyayım ben.
Bunu da buraya koyalım. <laughs> Bunu da şu tarafa koyalım.
Hadi. Koy. İşte
Bunu da buraya koyalım. Bunu da şuna.
U, I. Fark ettin mi? Çok para veriyor. Bak.
Daha çok var.
Yekta buna bak.
Oha, gözü beyaz adam.
Ablasının gülü bu.
Bir dakika.
Tamam.
U U E Sitomani. Bak gıcık. Bak gıcık olsun diye ne yapıyorum bak gıcık.
Gıcık.
Arkadaşlar ölüyor.
Keşke biz gerçekte de bu bu ev kullanılamıyor mu?
Gideyim işte. Tamam.
Ee, acıdı mı? Özür dilerim. Eve giriyoruz. Çatıyı fark ettiysen değiştirebiliyorsun. Ver bak.
Kapı çok düzgün.
Bak.
Hanım! Ne kapatıyorsun hanım?
Bak şimdi bunu değiştirebilirsin. Ben değiştireceğim. Çünkü ben istiyorum. Ben evin hanımıyım. İstediğimi yaparım.
Ben de evin han... beyiyim.
Bir dakika. Taban hangi renk olsun? Böyle açık bulut rengi olsun değil mi?
Bence de öyle olsun ya. Tavan çok güzel olacak.
Dur. Bir dakika. Buraya uygulayalım.
Oh, buraya uygulanıyor.
Ama çok tatlı olmadı mı?
Hepsini yapmıyor ama.
Tamam, burası güzel oldu.
Ver.
Artık başka bir şeye bakalım. Çık çık. Tutuklasın. Ayak.
He?
Hadi gelin.
Biz buradayız. Arkadaşlar videoyu durdurmamız gerekiyor. Çünkü önemli
Çünkü yemek yiyeceğiz. Birazcık kap.
kapamamız gerekiyor tatlım.
Evet. Sonra da görüşürüz.
Görüşürüz. Yani duraklatıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Beşin, beşinci bölüm ikinci sezon. Sus be. Ayı.
<laughs> Hayvan.
İçeri girelim. Eşeği oldu eşek.
Yok. Kapı.
Dur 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 dur. Kapımızı kapatalım. Hırsızlar sonra girer. <laughs> Sonra derler ki o ne kadar lüks ev. Ama içeri